Herkese merhabalar. Amazon Amerika'da satan 3 pack'li bir ürünü inceleyeceğiz. Öncesinde bu ürünle ilgili göstermek istediğimiz bir şey var. Gördüğünüz gibi burada 3 pack ve Smile logosu var Amazon'la ilgili. Yani bu ürün aslında tekli bir ürün ama Amazon'a özel 3 pack'li satılıyor. Yani bizim gibi 3. parti satıcılar bu ürünü 3 pack şeklinde bundle'lamışlar. Bu ürünü Walgreens sitesinde bulduk. Şu anda indirime girmiş 3 dolardan ve ara depomuzun bulunduğu eyaleti de girdik. 12 adet alsak 4 adet ürün eder. Ara depoda bunu ekstradan 1 dolar verip bundle atacağız. Bu şekilde aslında bundle ürünlerde çok fazla kar var. Bunun özellikle altı pack'ini göstermek istiyorum. Şu anda Amazon'un kendisi satıyor ama fiyatlar normalde bizim gibi FBA satıcılar tarafından daha pahalı satılıyor. Önemli olan bu ürünlerin IP claim, şikayet verip vermemesi, Keepa grafiği ve markanın bizde açık olması ve ürünü satın aldığımız yerler. Kendinize iyi bakın.